Pandeminin en büyük kahramanlarından olan eczacılarımız gün geçtikçe daha da zor durumun içerisine girmekte. Bizim en büyük temennimiz bu sürecin bir an önce hallolup bir şekilde çözüm önerilerimizin dikkate alınıp o şekilde uygulamaya geçilmesidir. Geçtiğimiz günlerde Konya'da yapmış olduğumuz toplantıda Türk Eczacıları Birliği önderliğinde 54 odanın da katılımıyla bir eylemlilik planı açıkladık. Tabii ki de bu eylemlilik planı denilince farklı kesimlerden işte eczacılar kepenk mi kapatacak vesaire gibi direkt söylemler olduğunu gözlemliyoruz. Ancak bizim eylemlilik planımız direkt kapatmaya yönelik değil, sadece farkındalığın artırılmasına yönelik. Çünkü böyle giderse gerçekten de 28 bin eczanemizin 14 bin tanesi kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu Türk Eczacılar Birliği raporuyla da sabitlenmiş, açıklanmış ve ispatlanmış durumda. Bizim burada temel isteğimiz, temel gayemiz, birincil önceliğimiz ekonomik sorunlara bir an önce çözüm bulunması. Aksi halde gerçekten de her mahallede var olan, en yakın sağlık danışmanı olan eczanelerimiz kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Tabii bunun yanında sadece eczanelerimiz değil, kamuda çalışan meslektaşlarımızın da özlük haklarıyla alakalı da birçok sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Geçtiğimiz günlerde ek gösterge yönetmeliği yayınlandı. Tabii ki de hekimlerimiz, diş hekimlerimiz fazlasıyla hak ediyorlar bu katsayıları ama eczacılara baktığımız zaman 5 yıl diş hekimliği fakültesi mezunuyla aynı eğitimi görmüş, dirsek çürütmüş kişilerin de 7'de 1, 8'de 1 oranında daha düşük katsayıyla değerlendirilmesini biz kabul etmiyoruz, uygun da bulmuyoruz. İnşallah bu durum da bir önce düzenlenir. Çünkü Türk Eczacılar Birliği bu konuyu yargıya taşıma kararı aldı. Adaletsiz katsayının diğer sağlık personelleriyle eşitlenmesi, diş hekimliğiyle, hekimlerle eşitlenmesi gerekliliğini savunuyoruz. Sonrasında tabii sadece bunlarla bitmiyor. Mesleğimize dair birçok sorunumuz var. Vatandaş tarafında olan sorunlar da bizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bizim temel isteğimiz, temel hedefimiz sadece ekonomik problemler değil. Ticari faaliyet sürdürüyoruz tamam ama son zamanlarda artık birçok ilacı bulmakta zorluk yaşıyoruz. En büyük, en çok bizi sıkıntıya sokacak olan da bu kronik rahatsızlığı olan birçok vatandaşımız ilaca ulaşmakta zorluk çekecek gibi gözüküyor. Bunun da temel sebebi ilaç fiyat kararnamesinin günümüz koşullarına uygun bir şekilde güncellenmemiş olması. Çünkü reel kurla ilaç fiyatlandırırken kura baktığımız vakit aradaki makasın bir hayli fazla olduğunu görüyoruz ve buradaki makas ne kadar çok açıldıkça üretici firma Türkiye pazarında bulunmak istemiyor. Ve yine diğer bir vatandaş açısından sorunumuz ise artık fiyat farkı çıkarmayan hiçbir ilaç kalmadı. Emekliden tutun ki normal çalışan vatandaşımızın da çok afaki ücretler ödediğini görüyoruz. Bununla da ilgili bir düzenleme yapılması gerekiyor. Çünkü bizim burada temel isteğimiz Kamu zarara uğramasın, vatandaşımızın da cebinden çok fazla para çıkmasın. Temel hedefimiz de farkındalık yaratmak. Ama baktık çözüm bulamıyoruz. Büyük katılımlı bir miting düzenleme kararı aldık ve sonrasında da gerekirse vatandaşı mağdur etmeden, altını tekrar çiziyorum, bir kapanma eylemi gerçekleştirebiliriz. Çünkü artık bıçak kemiğe dayanmanın ötesinde iç organlara kadar ilerlemiş durumda.